Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 moddan yeni bir bölümle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Hello Neighbor Wilson'la arkadaşlar şu anda tekrardan patronun yanına geldik ve soygun yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda böyle fırın çalmıştık, televizyon çalmıştık, elmas çalmıştık. Güzel bir para elde ettik. Şimdi yeniden tekrardan patrona geldik ki bana iş versin arkadaşlar. Bu sefer çok daha iyi işler yapabileceğimi düşünüyorum. Beni zengin yerlere yolla patron, ne olursun ya. Biraz daha para lazım bana, biraz daha para lazım. Dikkatli olmamız lazım. Tamam, aç kapıyı. Patron, ben çıkıyorum. Koordinatları bana yollasın. Koordinasyon ne ya? Koordinatları bana yolla. Aldım arabamı da, bu araba da çalıntı arkadaşlar. Aha, görev geldi. Vallahi görev geldi. 1.04 mil uzaklıktaymış. Şöyle bir dönelim. Dönelim. İnşallah başımıza gene polis molis saldırmaz. Ne tarafa gidiyoruz bakalım. Aa, oğlum geçen soyduğum ev değil mi lan burası? Vallahi geçen soyduğum eve gidiyorum ha. Oğlum beni gene aynı eve yolluyor bu patron ama ya. Ama patron, ben daha önce buraya gittim zaten. Ben neden aynı yere yolluyorsun ki? Neyse bir gidelim arkadaşlar. Belki aynı yer değildir. Başka bir evdir. Hiç belli olmaz. Şuradan da bir dönelim. Tamam. Bir saniye, şuradan da bir döneceğim. Benim yaklaşık şöyle arkadaşlar 1 milyon dolar falan kaldırmam lazım. O 1 milyon dolar falan nasıl kaldıracağız hiç bilmiyorum ama deneyeceğiz inşallah. Deneyeceğiz. At bakalım şöyle nitroyu. Aradan aradan geçeceğim şimdi. Bir dakika, kaza yapmayalım. Polisler peşimize takılırsa yakayı ele veririz. O yüzden polisleri peşimize takmamamız lazım. Şu anda polisler arkadaşlar her an bizi her yerde görüp de kovalayabilir. Bir dakika, şöyle sakin olalım. Sakin olalım. Buradan döndük mü? Bir bakalım. Dün soyduğum evlerden bir tanesi burası. Aynı mahalle ama hep de aynı mahalleye dadanmak hiç iyi değil arkadaşlar. Buradan sonra polisleri arayıp söyleyecekler vallahi. Vallahi polisleri arayıp söyleyecekler ya. Şöyle bir sakin olmak istiyorum. Bir daha. Burada bir yerde olması lazım. Neresi? Neresi? Ben bu eve girmedim galiba arkadaşlar. Evet evet, bu eve girmedik. Yanlış hatırlamıyorsam ben şu taraflardaki eve girdim. Bakalım. Neresi hocam? Aha burası. Vallahi giriyorum ha. Vallahi giriyorum. Şimdi arkadaşlar kapıyı kırmamız lazım. Şöyle şöyle kapıyı bir kıralım. Haydi, bu da iyi. Allah kahretmesin, bak yapamadık yapamadık. Evet çok iyi. Bu da çok iyi. Haydi oğlum, bu da iyi. Aha. Kapıyı patlattık. Kapıyı patlattık. Gir içeriye bakalım Wilson'cığım. İçeriye girdik arkadaşlar. Şimdi burada alarm var mı? Alarm var her zaman gibi. Bir saniye, alarmı şöyle yapalım. Şöyle tamam. Allah, yanlış bastım işte bak ya. Hocam bu alarmı kapatmak da bayağı bir sıkıntı yalnız. Hızlı gidiyorsun ama bak, hızlı gidiyorsun. 4 geliyor, 4 geliyor, 4 geliyor. Geldi. Tamam. Alarmı kapattık şimdi. Herhangi bir ses yapmamamız lazım. Şuraya bir ara bakalım. Şuraya bir ara, herhangi bir şey düşürmeyelim, düşürmeyelim. Burada bir şey. Aha, bir tane elmas bulduk bile arkadaşlar. Bir saniye. Bir tane elmas bulduk bile. Şöyle bakayım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şöyle ses yapmayacağız. Bu komşuları kıllandırmamamız lazım arkadaşlar. Bak burada fırın çıkıyordu genellikle. Fırın yok mu? Bu sefer fırını alamayacak mıyız?
Yok ya, bu sefer fırın mırın. Aha şurayı bir dakika, stereo bir şey diyordu. Ne çalacağız lan buradan? Ne bu? Aha bu ne lan? Oğlum bu ne? Bir dakika, ne çaldım? Lan ne çaldım? Bir saniye görmem lazım. Bu ne? Elimdeki ne benim? Arkadaşlar şu elimdekinin ne olduğunu görmek istiyorum. Oha, hoparlör çaldık lan. Vallahi hoparlör çaldık. Şimdi dur, etrafa bakmaya devam edelim. Televizyonu gene çalamıyoruz. Televizyonu gene çalamıyoruz. Şöyle bir bakalım. Buralarda bir şey. Aha burayı da ara. Ara burayı da Wilson'cığım. Ara burayı da. Oo, paraları al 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 al. Kaç ne çıktı? 102 dolar. Olsun, iyidir. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Boş geçmektense gayet iyi bir şekilde bir şeyler aldığımı düşünüyorum. Bir önceki videomuzda dediğim gibi televizyon çalmıştık. 180 dolar da buradan aldık. Şurayı da ara. Oo, bu ev gayet iyi. Bu ev gayet iyi. Her yerde bir şeyler var. 180 dolar, 100 dolar bir tane telefon çaldık arkadaşlar. Güzel. Güzel. Şöyle etrafa bakacağım. Şu tarafa da bir girelim. Şu tarafa da bir girelim. Var mı burada bir şey hocam? Var mı buralarda bir şeyler? Yatakta bir şey vardır bak. Yatakta bir şey yok. Tamam. Şuralara bakayım. Dolapta olabilir. Dolapta olabilir arkadaşlar. Dolapta bir şeyler kesinlikle olabileceğini düşünüyorum ben. Tamam. 201 dolarda. Oha. Güzel. Para güzel para çıktı. Aha lan giremiyorum. Hoparlörle giremedim içeriye de. Burada bir şey var mı başka? Tamam, burada başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi buradan koşa koşa kaçmak istiyorum. Sesi fazla yapma, ses fazla yapmadan hemen buradan kaçalım. Güzel. İlk evimizden güzel bir şeyler çaldık. Bir telefon, bir mücevher, bir hoparlör arkadaşlar. Ve 500 dolarda falan para aldık. Güzel. Güzel. İlk evi hallettik. İlk evi hallettik. Patron bana yeni ev yolla patron. Patroncuğum bana yeni ev yollar mısın? Alright. Good to fence diyor arkadaşlar. Şimdi fazla bir şeyler almak için sana yeni iş göndereceğim diyor. Gönder bakalım. Bugün yaklaşık 4 tane iş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Göndersene patron, hadi ya. Nerede ne var, bana bunu göstermen lazım patron. O mahalleden çıkalım artık, ne olursa o mahallede bizi mahvederler. Aha geldi, vallahi geldi. Aha başka, ooo, çok uzakta bir yere gidiyorum arkadaşlar bu sefer. Hangi bölge bakalım? Aha, zengin mahallesine gidiyoruz. Bu sefer gerçekten zengin mahallesinden bir tanesine gidiyoruz. Daha önce hiç gitmediğim evlerden bir tanesi. Oradan güzel bir para çıkacağını düşünüyorum. Para değil de bize şey lazım aslında. Mücevher lazım. Oradaki televizyonu falan çalsak televizyon falan bayağı iş yapar arkadaşlar. Vallahi bayağı iş yapar. Yavaşla lan lan, kaza yapmayalım. He tamam. Kazamızı yapmadık, güzel. Hoparlör çaldık la. Vallahi iyiydi. Vallahi iyiydi. Şöyle aman abicim önüme geçme. Önüme geçmeyin. Önüme geçmeyin. Polislerle falan uğraşmak istemiyorum. Hop şöyle. Oğlum fena sürüyorum arabaya kaza yapmadan. Valla şu ağzımı da açtım şimdi arkadaşlar. Kesin kaza yapacağım gibi hissettim ya. Şuradan aradan geçer miyim? Geçtim. Geçtim. Tamam. Yarım milimiz falan var. Şu aradan geçeceğim şimdi. Hop. Güzel. Şuradan da geçtim. Hop. Harikayım lan. Oğlum fena gidiyorum ha. Vallahi fena gidiyorum. Şuradan da döndük mü? Sakin ol. Çık önümden abi. Of, adama vurmadık iyi ki de. Adama iyi ki de vurmadık. Hızlı geldik. Hızlı geldik. Dur bakalım burası kimin evi ve nerenin evi? Şuradan sol dedik mi? Dur bakayım. İnşallah güzel bir zengin evdir ya.
Bir bakalım buradan da bir girdik mi? Aha. Oğlum o kadar ev arasında fakir eve girdik galiba yani. Böyle dur bakalım arkadaşlar. İnelim şimdi. İnelim şimdi, arabamız burada dursun. Ben bir tesisatçıyım. Ben bir tesisatçıyım. Selamünaleyküm. Şurayı bir hemen kıralım. Şurayı bir hemen kıralım. Şu bir. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu da beş. Güzel. Güzel. Evet. Girdik içeriye. Aha. Koskocaman ev lan. Vallahi koskocaman ev. Dur bakalım buralarda. Aa, burası çıkış lan. Buradan geldiğim kapı. Şimdi etrafa iyi bir şekilde bakmak istiyorum. Alarm sistemi var arkadaşlar. Önce alarmı bulmamız lazım. Alarm. Aha, alarm şurada. Alarm burada. Alarma dikkat edelim. Alarma dikkat edelim. Şimdi şu alarm buradan iyi para bir şey çıkar. Buradan iyi bir şeyler çıkar arkadaşlar. Şöyle bir dedik mi? Bir daha bir. Tamam, alarm kapattık. Şimdi koşa koşa geçebilirim. Burada kim? Komşu da, komşu momşu ne arar burada ya? Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Şurası. Aha. Ara ara, bir dakika, şuradan bir şeyler çıkacak gibi. Ara burayı. Artwork diyor. Aha, resmi çalıyorum. Vallahi resmi çalıyorum. Bu var ya kaç milyonda. Oy! Resim dedi heykel lan. Lan heykeli çaldık ya. Vallahi heykeli çaldık. Tamam, şuralarda. Aha, çal burayı. Oo, mücevher dolu, mücevher dolu. Çok iyi, çok iyi. Al buraları oğlum. Al buraları oğlum. Kaç para? 44 dolar mı? Lan o kadar mücevher arasında 44 dolar mı çıktı gerçekten? Buraya da bir bak bakalım. Buraya da bak bakalım. Tamam. Buradan ne çıktı, hiçbir şey bulamadık ya. Lanet olsun, buradan nasıl bir şey bulamadık? Aha, banyoya bakalım. Banyoya bir şeyler saklamış olabilirler. Banyoya bir şeyler saklamış olabilirler. Gayet güzel. Aha, 206 dolar. Güzel. Güzel. Burayı da ara. Yatağın içinde bir şeyler çıkar. Yatağın içinde bir şeyler çıkar. Evet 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 evet. Yatağın içinde bir şeyler var mı? Yok ya, çıkmadı arkadaşlar. Buraya zaten bakmıştık. Tamam, bu taraf tamam. Bu taraf tamam. Alarm falan kapattığımıza göre her yerde koşabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Şu tarafa bakalım. Şu taraftan bir başlayalım. Var mı burada hocam? Aha, burayı arayalım bak. Buralarda bir şeyler çıkabilir. Telefon var. Telefon var. Telefon alamaz mıyız? Telefon. 203 dolar. Güzel güzel güzel. Gayet güzel. Buraya da bak. Buraya da bak. Buradan bir şey, buradan 500 dolar çıkar mı lan? Haydi lan. Haydi oğlum. Allah, hiçbir şey bulamadık ya lan. Hiçbir şey bulamadık. Teleskop alalım. Alamıyor. Aha dur. Aha dur dur. Teleskop. Bir dakika. Lan teleskoptan bakma lan. Oğlum bırak bir de teleskopu. Teleskopu çalamıyor muyuz? Bir dakika. Yok ya, çalamıyormuşuz arkadaşlar. Şimdi şuralara bir... Aha bir dur, bir de buraya arayalım. Belki bu tarafa bir şeyler koymuşlardır. Aa, çok fazla ses yapıyoruz. Polisleri unuttuk oğlum. Aa, telefon buldum. Telefon aldık. Telefon aldık. Koşmayalım. Ben neden koşuyorsam ses yapma şeyini unuttuk. Şuraya da bir bakalım. Şuraya da bakalım. Tamam. Burada bir şeyler var mı? 248 dolar. Ya oğlum burası var ya. Zengin mahallesi değildi. Zengin binası değil dedik ama bayağı bir zenginmiş yani. Burada bir şeyler, burada başka bir şeyler. Televizyon alamaz mıyız? Hocam çok ses oldu. Çok ses oldu, yarıya geldi. Vallahi yarıya geldi. Sakin olalım. Sakin olalım. Sakin olalım.
Tamam. Tamam. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Burada da bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. Güzel. Güzel. Evet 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 evet. Ne çıktı? Bıçak bulduk lan. Oğlum bıçak buldum. Şimdi benim bakmadığım neresi kaldı? Bakmadığım. Buranın aşağı katı falan yok değil mi? O tarafa baktık. Şu tarafa bakmadım galiba arkadaşlar. Bu tarafa bakmak istiyorum. Buraya baktım mı hiç hatırlayamadım bak şu an. Aha yok, buraya girmedim. Vallahi buraya girmedim. Elimde şu anda at heykeliyle beraber arkadaşlar. Şuradan etrafı iyice bakalım. Bakalım. Yok, bilgisayarla oynamak istemiyorum. Bırak. Bırak beni. Bırak beni. Tamam, ses yapmayacağız daha fazla. Tamam ya. Tamam. Arkadaşlar buradan kaçma zamanı geliyor. Aha dur. Şurayı da arayalım bir. Şurayı da arayalım. Tamam. Oo. Güzel. 11 dolar çıktı. Olabilir, olabilir. Hiçbir şey. Buradan güzel bir para elde ettik. Buradan güzel bir para elde ettik. Buradan çıkalım artık. Buradan çıkalım. Şu tarafa baktık mı lan? Bu tarafa da bakalım bir. Yok, bu tarafa bakmışız. Allah Allah Allah. Hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç. Allah Allah Allah, koş koş koş, çık buradan. Lan dur lan, çıkacaktım ben buradan. Allah çok fena oldu. Heh. Tamam, evden çıktık. Güzel. <laughs> Koş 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 koş. Bunu da bırakalım. Bunu da bırakalım. Güzel. İki tane şeyimizi aldık arkadaşlar. Şimdi bir görev daha var bakalım bana patroncuğum. Patron, bir görev daha istiyorum. Mücevher çok bulamadık ama bu sefer çok satabileceğimiz bir şeyler bulduk. Bulduk vallahi bulduk. Tamam. Şimdi var mı başka bir şey? Evet, başka bir iş istiyorum. Patron, bana bu taraflarda bir iş verirsen güzel olur. Bu taraflarda bir iş verirsen güzel olur. Şurada döndüm, bak bu ev çok iyi ya. Bu ev soysaydık keşke. Patron ver bakalım. Aha, yeni görev geldi arkadaşlar. Aha. Oğlum aynı evin diğer tarafındaki evlerden bir tanesi güzel. Buradan iyi bir şeyler çıkıyor. Hemen o tarafa gidelim. Hemen o tarafa gidelim. Allah, su tesisatı patlamış kadının ya. Hemen gitmemiz lazım. Hemen gitmemiz lazım. Acil durum, acil durum, acil durum. Evet, burası neresi? Oğlum aynı ev. Oğlum aynı eve niye beni tekrardan getirdin ya? He patron, aynı evde mi oğlum? Aynı eve niye giriyorum ki ben buradan? Oğlum bir saniye, bir şeyler mi unuttuk acaba? Aynı eve tekrardan giriyoruz ya. Bak yakalanırız ama böyle. Patron yakalanırız. Beni niye buraya yolladın tekrardan? Yanlış koordinat vermiş olmayasın. Allah kahretmesin seni patron ya. Vallahi patroncum bak, sakin olmak istiyorum ama sanki böyle ayva yedik gibi. Ayva yedik gibi geliyor bana. Oğlum ben buraya daha önce girmedim mi ya? Bir saniye bakayım, buralarda bir şeyler var mı? Aha dur, artwork diyor lan. Dur bakayım, aynı şeyi mi tekrar çalacağım? Bir bakayım. Bir bakayım. Bir bakalım, burada heykel meykel vardı en son. Heykel meykel vardı. Aa, gene heykel çaldım. Oğlum bir heykel daha çaldık ya. Bir bakalım buralarda bir şeyler var mı? Oo. Tamam, başka bir şey kalmamış. Çıkalım çıkalım. Lan oğlum lan lan. Allah, çok ses yaptık. Allah kahretmesin. Hemen kaçmamız lazım. Hemen kaçmamız lazım. Polis aradılar. Unuttum ben onu iyice. Polisler geliyor. Polisler geliyor. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Tamam. Kaç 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 kaç. Polisler aradılar. Vallahi polisler aradılar. Patron, polis geliyor. Vallahi polis geliyor. Hemen gidelim ona. Tüy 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 tüy. Tüy oğlum. Tüy oğlum. Polisi aradılar ya. Vallahi polisi aradılar son anda.
Aha. Tamam bir dakika, polislerden kurtul diyor önce. Polislerden kurtul diyor önce polis patron bana. Patroncum bir saniye, kurtulacağım polislerden. Kurtulacağım. Bana son bir iş verirsen onu da yaparım patron. Önce şu polislerden kurtulalım. Heh, kurtulamadık mı lan hala? Gittin lan. Heh tamam, bana yeni bir görev ver. Patron gene aynı evi ver. Aman patron sen gene aynı ev değil mi orası? Bakayım bir. Bakayım. Patron gene aynı ev ama sen bana niye hep aynı evi verip duruyorsun? Arkadaşlar patron kafayı yedi ya. Vallahi patron kafayı yedi ya. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Aynı ev değilmiş bu arada, farklı ev. Çok iyi çok iyi, tamam. Burayı da şimdi halledeceğim inşallah. Ses yapmayalım, unutmayalım bunu. Tamam başkaymış oğlum burası. Patronum, canım patronum benim. Çok sevdim seni. Evet buradan güzel zengin mahallelerine yolladı beni. Hop. Güzel. Kapı kilitlerini nasıl açıyorum ama fenayım değil mi arkadaşlar? Geç deneyeyim. Aha burası da aynı şekilde bir ev gibi bir şey. Şimdi bir saniye, buraya iyice bir şey yapacağım. Alarm kapandı. Polisleri mi? Polisleri mi aradılar? Bir saniye. Polis diyor. Allah, alarm bir dakika. Alarm etti galiba arkadaşlar. Alarm etmiş olabilir mi? Vallahi ayvayı yemiş olabiliriz. Her an ayvayı yemiş olabiliriz. Arkadaşlar burada bu evlerin hepsinde de at resim var. Evet bunu anladık. Bunu anladık hocam. Bunu anladık. Ver bakalım o atı da bana. Tamam yine at aldım. Bir at daha aldık. Bakalım buralarda bir şeyler fazla var mı? Evet. Aha bu kapı açılmıyordu. Bu. Evet bu kapı açıldı, tamam. Burayı da bir araştıralım. Burayı da bir araştıralım. Bu bakayım buradan bir şey çıktı mı? Aha telefon bulduk. Güzel. Güzel. Aha kasa var. Kasa var. Oğlum şu kasaları nasıl açacağız ya? Hiç bilmiyorum ki. Vallahi hiç bilmiyorum ki kasaları nasıl açacağımı. Arkadaşlar bu kasayı nasıl açacağımı bilmiyorum ama şöyle bir şey diyeceğim. Şu eve bir bakayım. O kasaya ben bir şey ateş falan etmeyi düşünüyorum. Ateş falan etmeyi düşünüyorum. Başımıza bir iş gelirse de gelir artık. Yapacak bir şey yok. Polislerden falan hemen kaçarız. Hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok. Şöyle buradan bir şey. Aha. Elmas buldum. Bak tuvalete bile elmas koymuşlar ya. Şuraya bakalım. Buraya bakalım. Tamam. Gel şimdi çık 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 çık. Çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Tamam. 200 dolar. Güzel. Burada bir şey var mı hocam? Burada bir şey yok. Şu tarafa bakalım. Bu tarafa bakalım. Bu tarafta da bir şey yok. Tamam. Tamam. Bu taraf bitti şu anda. Buradan çıkabiliriz. Buradan çıkabiliriz. Evet. Şimdi şu tarafa bir baktık mı? Aha bir saniye. Burada bir şey vardı. Hocam burada bir şey var. Bir dakika lan, burada bir şey vardı. Dur öbür tarafta. Aha ses oldu. Çok ses oldu. Çok ses yaptık. Çok ses yaptık Wilson ya. Vallahi çok ses yaptık. Kafamızı gözümüzü kıracaklar şimdi. Sakin ol, sakin ol. Tamam. Sesi indirdik aşağı. Şu taraftan ararız. Sıkıntı yok. Şu taraftan arayabilirim. Geldim. Ara burayı da. Ara burayı da. Bir telefon, bir mücevher, bir şeyler ver bakalım abine. Ver bakalım. Güzel bir telefon, cep telefonu daha çaldık. Cep telefonları iyidir arkadaşlar. Cep telefonları iyi para yapar. Şimdi burada bir şeyler var mı? Yok. Burada bir şeyler var mı? Bir bakalım. Bir bakalım. Burada da bir şey yok hocam. Burada da bir şey yok. Nasıl olmaz ya? Nasıl olmaz ya? Bir dakika, çok ses yaptık yine. Yine çok ses yaptık. Burada duralım. Dur burada. Allah Allah Allah, tam ucuna gelmişti. Vallahi tam ucuna gelmişti.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol Wilson'cığım. Tamam. Şimdi ilerleyelim. Şimdi ilerleyebiliriz. Aa, bırak şu teleskop artık ya. Wilson teleskopla baka baka kafayı yedin ya. Vallahi kafayı yedin ha. Dur bakalım. Şuralarda bir şeyler vardır. Yok mu? Burada bir şey yok mu hocam? Bu tarafta? Ha, şurayı bir arayalım. Burayı bir arayalım. Tamam. Tamam. Buradan ne çıktı? Oha! 1900 dolar. Oğlum işte bu. İşte bu, 1900 dolar aldım. Vallahi 1900 dolar aldık. Burada bir şey var mı? 70 dolar da buradan. Güzel. Güzel. Arkadaşlar şimdi bende silah yok gözüküyor. Bıçağımız var bir tek. Bıçağımız var. Ben silahlarımı neden almayı unutmuşum? Şöyle bir silah almak istiyorum kendime. Şimdi bana bir bomba verebilir misin bakayım? Bombayla şu kasayı patlatmayı düşünüyorum. Dur bakalım. Dur bakalım. Kasayı patlatabilecek miyiz? İnşallah polisler de peşimize takılmaz. Oğlum bu kasalarda çok bir şeyler çıkacağını düşünüyorum ben ya. Oğlum neredeydi o kasa? Kasa neredeydi lan? He şuradaydı. Tamam. Kasayı bulduk arkadaşlar. Şöyle bir Allah kahretmesin, kendimi attım. Aa, polisler geliyor şimdi. Polisler geliyor. Polisler geliyor. At bunu da. Dur bakayım, kasaya bir şey yapabiliyor muyum? Bu kasaya neden bir şey yapılmıyor ya? Bu kasaya neden bir şey yapılmıyor arkadaşlar? Lanet olsun, hemen kaçalım buradan. Allah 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 Allah, polisler geliyor. Vallahi polisler geliyor. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Tamam tamam, polislerden kurtulup Allah gene eve girdim. Ben gene eve girdim. Oğlum tamam, bir şey almayacağım artık. Bir şey almayacağım. Ve polislerden kurtulup arkadaşlar hemen kaçıyorum ben buradan. Güzel. Güzel güzel güzel. Kaç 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 kaç. Lanet olsun polisler geliyor. Lanet olsun polisler geliyor. Hemen kaçmamız lazım. Hemen kaçmamız lazım. Şimdi şuradan da döndük mü? Tamam. Şimdi patronun yanına gidebiliriz arkadaşlar. Şu polislerden kurtulduktan sonra patronun bir yanına gidelim. Patrona söyleyelim biz bir daha iş istemiyoruz. Yeter bu kadar diye. Bu kadar yeter arkadaşlar. 4 tane iş yaptık. Ve patronun yanına gidiyoruz. Selamünaleyküm patroncuğum, ben geldim. Artık bu işi bırakmak istiyorum, tamam mı? See you another time diyorsun, tamam mı? Patron, aldıklarım bende. Haydi görüşürüz canım. Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İyi para aldık ha.